Niloya'nın evcil hayvanıdır. Hapishane gibi zorbalık gördüğü bir ortamda yaşar. Zorbalığın adı Niloya. Hapishane Yançar yaşadığı yer Niloya'nın odası. Bir saniye, Yançar ne demek bilen yoruma yazsın, tamam şimdi devam. Niloya kaplumbağasını uçak sanıp pencereden aşağı uçurunca Tospik uçmaya başlar. Ve bam zattiri zor Tospik gözden kaybolur. Niloya herkese, Totospik öldü der, o yüzden Tospik öldü sayarız. Niloya'nın Tospik'i unutma süresi yoktur. Çünkü Totospik kimdir der geçer. Halbuki onun değerini çabuk unutur, anıları zort diye silinir.
İyi bir tercih.
Tospik'in cenaze namazı kılınırken gökten o an Tospik kayar. Ama kimse görmez. Bu artık aramızda sır, bu sırrı bilenler like atsın da kaç kişi biliyor haberimiz olsun ama kesinlikle Niloya'ya söylemek yok. Tospik beyaz ışıklar içinde uyuması dileğiyle bu kanala abone olursak videoların devamı gelir.